Oğlum beyler ne yapacağız biz ya? Ne kadar sıkıcı bir cumartesi günü bugün.
Kızlar kurabiyeye bakın ne kadar yakışıklı. Ay yanımıza geldiler, ne yapıyorsunuz beyler?
İyidir kızlar, ne yapalım, sıkılmaca. Çok sıkıcı bir cumartesi günü bugün. Siz ne yapıyorsunuz?
İyi biz de kurabiye. Her yerde seni arıyoruz.
<laughs> Utandırmayın kızım beni. Her yerde neden beni arıyorsunuz?
Ee, bugün hafta sonu beraber bir şeyler yaparız diye seni arıyorduk.
Vay çok iyi plan kızım. Siz de üç kişisiniz, biz de üç kişiyiz. Gidelim şöyle güzel bir piknik yapalım gölün orada, çok keyifli olmaz mı?
On numara olur valla, oradan da sinemaya falan geçeriz, çok keyifli olur bugün.
Ya Ali, Yusuf her şeyi atlamasanıza, biz kurabiyeye söylüyoruz size değil.
Kızlar aslında olur olmasına da arkadaşlarım ne yapacak? Biz gidersek onlar burada yalnız kalır, daha çok canları sıkılır. O yüzden onlar da gelsin.
Ya onlar niye geliyor kurabiye, biz seninle gitmek istiyoruz. Allah Allah, Ali ile Yusuf'u sevmiyoruz.
O zaman ben de gelmem kızım, ben de gelmem. Vay canım kardeşim benim. Kızlar için bizi satmadı, görüyorsunuz mu kızım? Bak adam gibi adam işte bu.
Bu kızlardan hayır gelmez bize abi. Hadi biz gidelim başka işlerle bakalım, başka işlerle meşgul olalım.
Aynen kardeşim, hadi uzayalım buradan.
Arkadaşlar bu kanala abone olan ve like atan bir kişiyle video çekeceğiz. Seninle video çekmemizi istiyorsan abone olup like atmayı unutma. Hadi hemen aşağıdaki abone ol butonuna bas ve videoda yer alma fırsatı yakala.
En iyisi saklambaç oğlum, saklanın çabuk, sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Çocuklar doğru söylüyor, bu kızlardan hayır yok. En iyisi erkek erkeğe saklambaç oynamak. Neyse bari evin oradan çok uzaklaşmayayım da Ali beni bulmakta güçlük çekmesin. Şurada ağacın arkasına gireceğim. Hı, onlar da ne? Oha oğlum, bu paralar da neyin nesi? Şuraya bak, hazine var evin bahçesinde. Ulan alsam mı acaba bu paralar kimin, neden buraya koymuş bu paraları bu adam? Ya beni ilgilendirmiyor abi, niye koyduysa koydu. Ben görmüşüm. Hemen şuradan iki üç çanta para alıp tınlamam lazım. Sonunda gece rüyalarıma giren o arabayı alabileceğim. Oh işte bu kadar paraları aldım. Üstümde de hiç belli olmuyor, kimse anlamayacak bende olduğunu. Artık kendime bir lüks araç alma zamanı geldi. İşte lüks araç galerisine geldim. Çok güzel arabalar var. Acaba bu arabalar içinden hangisini alsam? Eminim ki hepsine benim param çok fazlasıyla yetiyordur. Çok güzel arabalar var. Ama ben jip istiyorum ya. Bakalım bakayım.
Evet beyefendi, öncelikle hoş geldiniz. Şimdi gelin sizi sıra sıra arabaları tanıtayım. Şu mavi görmüş olduğunuz araba bir Mercedes. Tam bir hız canavarı. Bu da çok güzel rengi olan bir Bentley. Ama bu araba size çok gitmez efendim.
Bana daha çok şu jip olan Lamborghini gider gibi duruyor.
Evet, bir tane spor Lamborghini, bir tane de Jeep Lamborghini. Evet, renginizin uyumuyla arabanın uyumu harika. Burada da eski kasa bir Mercedes'imiz var ve burada son olarak bir gri B M W'miz var.
Vallahi beyefendi arabalarınız o kadar güzel ki çok fazlasıyla kararsız kaldım.
Bakın beyefendi, ben yıllardır bu işi yapıyorum. Eğer bana soracak olacaksanız benim bir fikrim var. Mesela şu araba eski bir araba. Yani hızlıdır ama eskidir, size gitmez.
Şu gri araba ise tam bir aile arabası. Gördüğüm kadarıyla siz gençsiniz, hızlısınız. O yüzden bu da size gitmez.
Evet beyefendi, işte size tam yakışacak, sizinle aynı renkte, üstünüze tam oturacak bir araba. Harika. Bu arabaların içindeki en hızlısı.
Tamamdır beyefendi, paketleyin bunu, alıyorum.
Ha, nasıl yani beyefendi, bunu direkt nakit mi vereceksiniz? Yani bu arabanın değeri beş milyon euro.
Aa iyiymiş ya, ben altı milyon euro vereceğim, bir milyon da kendine al.
Ne, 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 nasıl yani beyefendi? E, tamam tamam buyurun hemen işlemlere başlayalım.
Oğlum nerede bu kurabiye? Bir buçuk saat oldu, saklambaç oynuyoruz. Yani çıkıp gelsene. İlle gelip benim mi seni bulmam lazım? Kurabiye bitti oyun, çık neredeysen.
Yok abicim, bununla oyun falan oynanmaz. Allah bilir gitti de nereye saklandı, ortalıkta yok baksana.
Ya Yusuf oğlum biz ne kadar iğrenç bir hafta sonu geçiriyoruz. Hafta sonuna bak, bok gibi gidiyor her şey.
Harbiden kardeşim, hafta içi zaten Baldi'yi çekiyoruz, bütün gün onunla uğraşıyoruz. Hafta sonuna bak nasıl gidiyor. Adam saklambaçta saklanıyor, geri gelmiyor.
Evet abi işte bu kadar, arabamı aldım. Hayalimdeki rüyalarıma giren arabayı sonunda aldım. Sen nasıl bir şeysin, şuna bak, canavar gibi. Ali ile Yusuf'la salak salak saklambaç oynayacağım ha. Şimdi mis gibi arabayla geziyorum, baksınlar işlerine bu saatten sonra. Ben de kızları yanıma alayım. Şöyle mis gibi gazlayayım arabamla. Şu arabanın güzelliğine bak. Kızlar bana hasta olacak hasta. Zaten hastalardı. Şimdi beş yüz kat daha fazla hasta olacaklar. Yusuf şuraya bak. Arabayla gelen kurabiye değil mi? Lan bu arabayı nereden bulmuş bu? Bu araba neredeyse beş milyon. Ne haber beyler, ne yapıyorsunuz?
Oğlum kurabiye ne oluyor? Neredesin lan sen? Neredeyse bir saat oldu. Saklambaç oynuyorduk, kayboldun. Bir de şimdi buraya beş milyonluk arabayla geliyorsun.
Harbiden kurabiye ne karıştırıyorsun oğlum sen, banka mı soydun? Yok be kardeşim, ne banka soyması. Sattığım kurabiyelerden biraz birikmişim vardı. Ben de o sıra galericiyi açık görünce gittim hemen bu arabayı aldım. Hem siz fakirler anlamazsınız oğlum, nereden anlayacağınız? <laughs> Oğlum Yusuf bu kesin bir yerde para buldu da bize söylemiyor. Var ya, bunu Kerem komisere şikayet etmek lazım.
Bence de oğlum. Bir de utanmadan bize fakir diye dalga geçip artistlik yapıyor. Lan bir saat önce arkadaşımızdın, şimdi ne değişti?
Ah arkadaşlar ah, sizin gibi fakir cahiller bilmez. Çok şey değişti. Artık sizle takılmıyorum. Ne yapıyorsanız yapın. Ben artık elit bir kesimle takılacağım. Yani zenginlerle yemek falan yerim artık, anladınız yani. Ne halin varsa gör lan, bizden uzak dur, seni ayağımın altına alırım bak.
Seni zaten babama şikayet edeceğim. Bu parayı kesin bir yerden çaldın ya da bir yerde buldun. Göreceksin oğlum sen.
Ya of be oğlum, çok konuşuyorsunuz, boş konuşuyorsunuz. Bir çanta para vereyim de susun. <laughs> Şunun artistliklerine bak, kafayı yiyeceğim şimdi. Yusuf oyalanmayalım kardeşim. Hemen gidip babana anlatalım her şeyi. Belki de aranan biri, aranan bir suçlu. Belki de birinin parası kayıp, şu an bulamıyorlar. Hemen gidip söylememiz lazım. Şu fakir kokusundan bir an önce uzaklaşmam lazım. Leş gibi fakir kokuyorlar. <laughs> Ulan her şey iyi güzel de bu kızlar nerede? Hani bunlar beni çok seviyordu, hani bunlar benimle bir şeyler yapmak istiyordu. Arabayla gezdireceğim, kızları bulamıyorum. Yani kızların bana aşık olması için arabaya ihtiyacım yoktu. Zaten beni deliler gibi seviyorlardı. <laughs> Aha da buradalar. Kızlar burada fitness salonunun önünde ne arıyorsunuz? Yoksa spor mu yapıyorsunuz?
Hayır tabii ki de seni arıyorduk da burada mısın diye baktık işte yoktun. Bu araba ne böyle? Çok güzelmiş. Evet, nereden buldun bu arabayı kurabiye? Tam senin gibi aşırı tatlı.
Tamam kızlar ya, bu kadar övgü yapmayın. Vallahi çok fazla yani mutlu oluyorum, çok utanıyorum.
Utan canım, ne olacak? Sen de bu kadar yakışıklı, bu kadar tatlı olmasaydın yani. <laughs>
Evet kızlar, bu güzel iltifatlarınızdan sonra sizi arabamla gezdirmek istiyorum. Size güzel bir şehir turu yaptırmak istiyorum. Benimle gelir misiniz?
Oha tabii ki de seve seve. Oha arabanın içi ne kadar güzelmiş öyle. Uzay mekiği gibi aşırı iyi ve çok hızlı gidiyor.
Gidecek tabii kızım. Sırf bu araba böyle gitsin diye ben bu arabaya beş milyon para saydım. beş milyon. Hey gidey.
Of ya, hem çok yakışıklısın hem çok zenginsin.
Aha da Ali ile Yusuf geliyor. Bakın bakın nasıl bize bakıyorlar. Kızım bunlar beni deli gibi kıskanıyor.
Görüyor musun Yusuf? İyi bak kardeşim. Kız için para için bizi satan bir arkadaş bu. Görüyor musun? Vay be, kurabiyeyi ben çok sevmiştim. Hain çıktı yemin ederim. Neyse gidelim hadi ya.
<laughs> Arabanın içine düşeceklerdi vallahi.
Ali, bu kurabiye benim iyice tadımı kaçırdı kardeşim. Bir an önce babamı bulmamız lazım.
Kızlar ben çok acıktım. Gidip artık bir an önce yemek mi yesek?
Biz de çok acıktık, yiyelim hadi.
Size güzel bir yemek ısmarlayayım o zaman. Bunlar da kim?
Dur dedim kurabiye dur. Geçmen için önce bizi çiğnemen lazım.
Kızım öyle arabanın önüne atlanır mı? Deli misiniz siz? Az kaldı size çarpacaktım.
Çekilin şuradan be, biz yemek yemeye gidiyoruz. En çok ben sana aşığım kurabiye. Beni al yanına, beni yemeğe götür. Benim kadar sana kimse aşık olamaz. Hayır, kurabiyeyi en çok ben seviyorum.
Hayda ne oluyor? Şehirdeki bütün kızlar peşime düştü birden. Başıma bela mısınız? Ne yapacağım ben bunlardan, nasıl kurtulacağım?
Bizden kurtuluşun yok. Ya bizi burada ezer geçersin ya da biz de geliriz. Hayır kaçıyor. Kaçma, buraya gel, nereye gidiyorsun?
Ya bırakın kızın peşimi, psikopat mısınız? Arabayla kaçıyorum, koşarak kovalıyor psikopatlar.
Buraya gel kurabiye, buraya gel, kaçma. Seni çok seviyorum dedim, buraya gel, kaçamazsın benden.